Merhaba bakalım, bugün sizlerle birlikte Doritos yiyeceğiz. Kamerayı çeken kişi anlatacak. Hadi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi elimizde Doritos Risk iki nokta sıfır var. Dili mavi yapan. Şimdi bunlardan yiyeceğiz. üç kişi, üç kişiyiz. Bu iki kişi bu Doritos Risk'ten yiyecek. Ee, yemeyen kişi de diğer kişi de hangi kişinin ağzına acı geldiğini bilmeye çalışacak. Doğru bilerse bize ceza verecek. Bilemezse biz ona ceza vereceğiz.
Al.
Şimdi ilk olarak Enes'le Zümra yiyecek. Ben tahmin edeceğim kimin acı geldiğini. Biler, bilirsem ceza vereceğim.
Hı hı. Al. Ben bir tane enerji alacağım. Enerji alacağım. Bu enerjisi.
Ye. Tahmin ediyorum.
Hadi.
Enes acı.
Evet.
Doğru mu bildim?
Hı hı.
Tam ceza vereceğim.
Acı.
Yerde şöyle köpekleri çok seviyorum yap.
Aa! Yanıyor.
Hadi.
Yanıyor. Yanıyor. Ben bir köpeğim. Hayvanları çok severim.
Tamam. Şimdi ben yiyeceğim. Siz tam. Zümra da yiyecek.
Ya ben hiç yemesem, ben hiç yemesem.
Tam tahmin et.
Diyeyim öyle bir yanıyor ki.
Tam tahmin et.
Diyeyim mavi mi?
Mm-mm.
En yanında mavi.
Al.
Arkadaşlar onlar yapınca video bitecek. Hadi. Yiyin.
Tahmin et.
Söyle.
Mm-mm.
Sen mi? Yok. Tamam, ceza verin bana.
Hayır, sen ceza, ceza vermeyeceksin. Siz, sen bana ceza vereceksin.
Ben mi?
İkimize de ceza vereceksin.
Tamam. Sen, sen ceza vermiyorum. İkinize de ceza vermiyorum. Hayır deyin ki. Ben birineyim deyin. İkinize.
Ben birineyim.
Ben birineyim. Hadi arkadaşlar şimdi bu kadar. Videomuz bu kadar bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Şimdi bu kadar. Bye.